Salih ailesiyle bayramda anneannesi ve dedesine gitti. Salih'in teyzesi, dayısı ve onların çocukları da dedesine geldiler. Salih pencereden onları gördü. Çok mutlu oldu ve yaşasın diye bağırdı.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sonra birbirlerine sarıldılar. Salih ve teyzesinin oğlu Ali onları izledi. Salih Ali'ye koştu.
Hoş geldin Ali. Seni çok özledim.
Hoş bulduk Salih. Ben de seni çok özledim.
Salih ve Ali sarıldılar. Salih'in annesi, teyzesi ve dayısı onlara gülümsediler. Hep birlikte salona gittiler. Tüm aile oradaydı. Herkes birbirinin bayramını kutladı. Küçükler büyüklerin ellerinden öptü. Büyükler de Salih'e, Demet'e ve Ali'ye bayram hediyesi verdiler. Çocuklar çok mutluydu. Herkes koltuklara oturdu ve sohbete başladı.
Oğlum hadi kolonyayı ve bayram şekerini getirin.
Tamam anneciğim.
Ali misafirlerin ellerine kolonya döktü. Salih de misafirlere bayram şekeri ikram etti. Teyzesi Türk kahvesi ve baklavalarla salona girdi.
Buyurun, kahveler geldi.
Tüm aile baklavayı çok beğendi. Herkes anneanneye ellerine sağlık dedi.
Afiyet olsun yavrularım. Baklavayı dün dedenizle birlikte yaptık.
Kapı çaldı.
Salih kapıyı açtı. Kapının önünde mahallenin çocukları vardı.
İyi günler.
İyi günler.
Bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Salih şekeri ve kolonyayı getirdi. Çocuklar şekerleri aldı ve ellerindeki torbalara koydu. Çocuklar Salih ve annesine teşekkür ettiler. Salih çocukların arkasından el salladı. Ali ve Salih oyuncak sandığını aldılar. Sonra bahçedeki süs havuzunun yanına gittiler. Sandığı açtılar. Ali sandıktan treni çıkardı. Trenin vagonlarını arka arkaya takmaya başladı. Salih uçağın pervanesini çevirdi ve uçağı uçurdu. Demet de bisikletini bıraktı ve onların yanına koştu. Demet, "Yaşasın, uçak uçuyor" diye bağırdı. Ali, Demet'e ve Salih'e baktı.
Hey, benim trenim de çok hızlı gidiyor.
Sonra çocuklar arabaları sandıktan çıkardılar. Salih yarış arabasını kurdu ve yere bıraktı. Araba sürekli döndü. Onlar buna çok güldüler. Salih arabadan sonra büyük kırmızı kamyonu getirdi. Çocuklar kamyona kürekle toprak doldurdular. Kamyonu sürdüler. Salih toprağı kamyondan yere döktü. Kamyonu Demet ve Ali'nin yanına getirdi.
Hadi şimdi kamyona küçük taşları doldurun.
Demet ve Ali kamyona taşları doldurdu. Çocuklar bu oyunu çok sevdiler. Sonra Salih'in dayısı bahçeye geldi.
Merhaba çocuklar. Çok güzel oynuyorsunuz.
Hoş geldin dayıcığım.
Hoş geldin dayıcığım. Hadi sen de bizimle oyna.
Hadi sen de bizimle oyna.
Salih sandıktan gemiyi çıkardı ve dayısına verdi. Dayısı gemiyi kurdu ve havuza bıraktı. Gemi havuzda ses çıkardı.
Salih, geminin sesini duydun mu?
Evet duydum. Çok komik bir ses.
Demet başını kaldırdı ve heyecanla
Gemi ses çıkarıyor. Çuf çuf çuf.
Hayır Demet, bu gemi sesi değil, tren sesi. Bak işte böyle. Vuu, vuu.
hep birlikte bu sesi çıkardılar. Çok güldüler, çok eğlendiler.
Çocuklar, hadi eve gelin, yemek vakti.
Tamam anne, geliyoruz.
Dayı ve çocuklar oyuncakları topladılar. Eve gittiler.
Yavrularım, ellerinizi yıkayın, sofraya gelin.
Çok acıktık anneanne.
Çok acıktık anneanne.
Şimdi geliyoruz.
Tüm aile birlikte yemek yediler ve sohbet ettiler. Bu bayramda Salih'in dedesi ve anneannesine çok misafir geldi. Salih'in bayram ziyareti çok güzel geçti. Soruları cevaplayın. Salih pencereden kimleri gördü? Salih ve ailesi neyi kutladı? Salih çocuklara ne ikram etti? Çocuklar hangi oyuncaklarla oynadı? Çocuklarla kim oynadı?